Bilanço geçmiş yıl değerlerinin sıfır olarak gelmesinin iki sebebi vardır. Ya ilgili dönemde açılış fişi yoktur ya da mevcut açılış fişinin fiş tipi mahsup olarak girilmiştir. Kontrol işlemini gerçekleştirelim. Muhasebe, fiş işlemleri, fiş listesi ekranından açılış fişini kontrol edeceğiz. Açılış fişi kaydı karşımızda gördüğünüz gibi fiş tipi mahsup olarak girildiği için bilanço geçmiş yıl değerlerine gelmemektedir. Bunun için ilgili açılış fişine giriş yapıldıktan sonra fişin içerisinde yer alan fiş tipi değişikliği butonuna tıklıyoruz. Fişin yeni tipini açılış olarak değiştirdikten sonra kaydet butonuna tıklıyoruz. Fiş tipi açılış fişi olarak değiştirildi. Kontrol işlemini gerçekleştirelim. Muhasebe, mali tablolar, bilanço, bilanço geçmiş yıl bilgileri ekrana giriş yapıyoruz. Sistemden al butonuna tıkladığımızda açılış fişindeki bakiyeleri bilanço geçmiş yıl değerleri olarak karşımıza getirdi ve kaydet butonuna tıklıyoruz. Artık gelir ve kurumlar vergisi beyannamesinde önceki yıl bilanço değerleri karşınıza gelecektir. Gelir tablosu geçmiş yıl değerleri sıfır olarak karşınıza geliyorsa, önceki yılın gelir tablosu rapor olarak alınmalı ve sakla butonuna tıklanmalıdır. Bunun için bir önceki döneme geçiş yapıyorum. Muhasebe, fiş işlemleri, fiş listesine giriş yapıyoruz. Gelir tablosunu almadan önce mutlaka 690 sonuç yansıtma fişini pasife almam gerekir. Aynı zamanda gelir tablosunda vergi karşılığında görmek istiyorsam vergi karşılık kaydını da pasife almamız gerekiyor. İlgili fişleri sırasıyla pasife çekeceğiz. Vergi karşılığı kaydını da pasife çekiyoruz. Pasife çekiyoruz ki gelir tablosuna bakiyeleri yansısın. Fişleri pasife aldıktan sonra muhasebe, mali tablolar, gelir tablosu işlemlerine giriş yapıyoruz. Fişlerden seçeneğini işaretledikten sonra rapor butonuna tıklıyoruz. Rapor butonuna tıkladıktan sonra sakla butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Gelir tablosu bilgileriniz kaydedilmiştir uyarısı geldi. 2016 dönemine geçiş yapıyoruz. Dilerseniz fişleri tekrar aktife çekebilirsiniz. Muhasebe, mali tablolar, gelir tablosu işlemleri, geçmiş yıl bilgilerine giriş yapıyoruz. Sistemden al butonuna tıkladığımız zaman gelir tablosu geçmiş yıl bilgilerini de görmekteyiz. Ve kaydet butonuna tıklıyoruz. Gelir vergisi ve kurumlar vergisi beyannamesinde gelir tablosu geçmiş yıl bilgileri karşınıza gelecektir.